Evet, e, Connor'la devam ediyoruz. Gene öbür kahinin yanına geldik galiba. Gene aynı yerde mi acaba? Ha, gördüm, şuradaymış. Lan ben bu CyberLife'in yerinde olsam Android'lerden kendi ülkemi kurarım ya.
Hello, Amanda.
Connor, I've been expecting you. Would you mind a little walk?
E, yürüyelim.
That deviant seemed to be an intriguing case. Pity you didn't manage to capture it.
I have no excuse.
Bahane yok.
I should have been more efficient.
Did you manage to learn anything?
Bir tane defter bulduk. Adamın eşkali. Aa, bulamadığımız bir şey daha mı varmış ya?
I found its diary, but it was encrypted. It may take weeks to decipher.
What else?
The walls of the apartment were covered with drawings of labyrinths and other symbols. Like the other deviants, it seemed obsessed with R A nine.
You came very close to capturing that deviant. How is your relationship with Lieutenant DeVega?
İyi iyi, gayet iyi.
He seems to find it difficult when a Connor is destroyed and replaced. I know humans have difficulty dealing with loss. Working with him will be a challenge if it happens again.
Yani ölme, bir daha ölmememiz lazım.
We don't have much time. Deviancy continues to spread. It's only a matter of time before the media finds out about it. We need to stop this, whatever it takes.
I will solve this investigation, Amanda. I won't disappoint you.
A new case just came in. Find Anderson and investigate it.
Evet, yeni bir davamız var.
Bura neresi?
You have reached your destination. Thank you for traveling with Detroit Taxis. We look forward to seeing you again soon.
Evet. Hank. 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 Ha, Hank'in evine mi geldik ya? Hemen şu arabaya bakalım. Buralara niye bakıyoruz? Ya şimdi böyle şeyler çıkınca incelemek zorunda hissediyorum kendimi. Hani oyunu etkileyecek mi etkilemeyecek mi bilmiyorum. O ne ya? Aa, köpeği. Şu kapıyı bir çalalım.
Lieutenant Anderson! Anybody home?
Yavaş. Yeter. İçeri giden bir yol bul. Nereden bulacağız? Köpek. Aha. Hank baygın.
Lieutenant Anderson!
E, camı kır gir. Ha. Evet.
Easy, Sumo. I'm your friend. <laughs> See? I know your name. I'm here to save your owner.
Köpeğin kendine hayrı yok ya. Evimi koruyacak. Ne oldu lan? Kendini mi vurdun? Kan yok. Ee, içmiş bu ya.
Bir tane mermi var. Ne oldu? Rus ruleti mi yapıyorsun kendi kendine? Evet, kalbi atıyor. Normal. Sızmış bu ya.
Lieutenant. Wake up, Lieutenant.
Uyan lan sarhoş.
It's me, Connor. I'm going to sober you up for your own safety.
Hey!
I'll have to warn you, this may be unpleasant.
Leave me alone, you fucking android. Get the fuck out of my house.
I'm sorry, Lieutenant, but I need you.
Gel bakalım Hank Anderson.
Thank you in advance for your cooperation.
Get the fuck out of here!
İki dakika sus adam.
Hey!
Banyo nerede?
Sumo! Attack! Good dog. Attack! Fuck, I think I'm gonna be sick.
Gel bakalım. Seni bir suyun altına sokalım da.
Oh, leave me alone, you asshole. I'm not going anywhere.
Gel.
What the hell are you doing?
Şimdi görürsün sen.
Oh, no. I don't want a bath. Thank you.
Sorry, Lieutenant. It's for your own good.
Heh.
Mm.
Aç bas şimdi suyu.
Ah! Ah! Turn it off! Turn it off!
<laughs>
Ah! Ah!
Abi geldi mi kendine?
What the fuck are you doing here?
A homicide was reported forty-three minutes ago. I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home.
<sighs> Jesus, I must be the only cop in the world that gets assaulted in his own house by his own fucking android. Can't you just leave me alone?
Sen de işim o kadar. E, faydacı alalım.
Maybe you should drop the case. They'll assign someone else, and I can focus on my mission.
Your goddamn mission, that's all you care about, huh?
Listen, Lieutenant, you're not yourself. You should...
Beat it, you hear me? Get the hell out of here!
I understand. It probably wasn't interesting anyway. A man found dead in a sex club downtown. Guess they'll have to solve the case without us.
You know, probably wouldn't do me any harm to get some air.
Aa, işte Connor.
There's some clothes in the bedroom there.
I'll go get them.
Hadi bakalım.
Yatak odası burası. Evet.
What do you want to wear?
Whatever.
O zaman ben karar vereyim. Hippie olsun. Bakalım beğenecek mi hippie kıyafetlerini? Aldıysa giyiyor demektir. Ya öyle içersen o kadar. Alacağı bu.
Are you all right, Lieutenant?
Kusarsa biraz kendine gelir.
Yeah, yeah. <sighs> Wonderful. Just, uh, give me five minutes, okay?
Sure.
Ah.
President Warren issued an official warning to Russia in a speech to Congress today.
Bakalım burada bir şey var mı? Evet. Gene bir dergi.
Demanded that all Russian troops withdraw from the Arctic region immediately.
Fişi çekme zamanı. Perde arkası operasyon. Kolej futbolu.
The Kremlin has yet to respond, but this is clearly a new escalation in the conflict.
Kolejli atletler sponsor almalı mı? Yeni gol makineleri yüzde yüz doğru sonuç veriyor.
Many experts are suggesting the specter of a third world war draws closer every day.
Mahrem partner Android satışları patlama yaptı. Kirli aşk polis suçluları erken tespit, tespit etmek için pazarlama verilerini kullanıyor. Siyaset mercek altında. Amerikan senatörleri gerçekten yozlaşmış mı? Evet. Başka var mı bir şey? Şöyle bir salona doğru bir gidelim. Bu ne? Michigan Brothers, Detroit, Detroit Soul and Jazz seviyor. E, metal seviyor. Metal de seviyor. Basket seviyor. Mu ders, buna bir şey diyemem. O an açıkta kalmış olabilir. Tamam, onu biliyoruz. Simon'un dünya umurunda değil ya. Ye iç yat modunda. Evet, mutfak. Bakıyoruz. Sadece fast food. Hmm. Hank'in oğlu.
What were you doing with the gun?
Russian roulette. Wanted to see how long I could last. Must have collapsed before I found out.
You were lucky. The next shot would have killed you.
Be a good dog, Sumo. I won't be long.
Evet. Atladığımız bir şey var mı? Yok, her şeyi yapmışız. Atla, at, at, e, atladıklarımız zaten seçenekler. Ee, Connor'ın bu bölümünü de geçtik. Diğer bölümde görüşmek üzere.